Efendim merhaba, iyi akşamlar. Pedagoji Okulu'na hoş geldiniz. Bu akşam yine dolu dolu çocuğu konuşmaya çalışacağız. Geçtiğimiz haftada yaptığımız programlara referans vererek. Birkaç haftadır üzerinde duruyor, analiz ediyor, sağını solunu incelemeye çalışıyoruz. Neyin üzerinde durmaya çalışıyoruz? Çocuklarda duygusal zarara uğramışlık, çocukluk döneminde duygusal zarara uğramışlık ve duygusal gelişmemişlik konusunu irdelemeye çalışıyoruz. Bu aslında hani öğrenilip de geçilecek, öyleymiş denilip de geçilecek basitlikte bir konu olmadığı için üzerinde ısrarla durmaya çalışıyor ve üzerinde kendimizi de gözlemleyerek nereye doğru evrildiğimizi, yetişkinlikte nereye doğru evrildiğimizi görmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz hafta yaptığımız yayında bir beyefendinin, bir babanın çocukluk yıllarında kendi babasıyla yaşadığı bir anıyı e-mail olarak göndermişti. Bir bilgi olarak benimle paylaşmış ve çocukluk döneminde babasından yaşadığı duyguların kendisine nasıl geçtiğini, babasından gördüğü şiddetin şu anda çocuklarına karşı nasıl uyguladığını ayrıntılı olarak analiz etmiştik. Eğer izlemediyseniz geçtiğimiz haftaki o programı dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Geçtiğimiz hafta yaptığımız yayında birazcık ses sorunu olmuş. Azıcık sesle ilgili problem var. Belki kulaklıkla biraz daha titiz hissederek dinleyecek olursak belki o programın bize katkısı oldukça fazla olacak. Bu programda ise yine duygusal zarara uğramışlığın ne anlama geldiğini bir başka birey üzerinden analiz etmeye çalışacağız. Bir anne üzerinden analiz etmeye çalışacağız. Duygusal gelişmemişliğin ne anlama geldiğine de kısaca birazcık daha bir bireyin üzerinden analiz etmeye çalışacağız ki kendimizde de bunu gözlemleyelim. Kendimizde de bunu gözlemleyelim. Hani çok defa bizi teselli eden bir söz var ya, çok defa bizi acaba dedirttiren bir söz. Yani büyüyünce ya biraz akıllanır. Küçükken işte biraz deli dolu oluyor da büyüdükçe kendine gelir. Ya küçükken çok inatmış da büyüyünce birazcık daha duruldu, daha akıllandı gibi cümleler bizi teselli ediyor ya. Yani yaş ilerledikçe aslında çocukluğun verdiği o Tepkiselliğin, öfkenin vesairenin azaldığıyla ilgili, tükeneceğiyle ilgili, bittiğiyle ilgili, hatta bizden önceki anne babaların, bizim büyüklerimizin de bizlere verdiği, sen de çocukken böyleydin bak ne kadar duruldun diye söylediği kısım var ya, birazcık ona değinmeye çalışacağım. Birazcık ona değinmeye çalışacağım. Bir Ebru Hanım'ın bir mesajı var. Ebru Hanım bir anne ve kendini gözlemlediğinde çocuklukta uğradığı duygusal zararın bugünkü yansımasını gözlemlediğinde sorularla birlikte aslında bize bir farkındalık daha kazandıracak bir maili var, e-maili var. Ancak bu mesaja geçmeden önce çocuklukta uğranılan duygusal zararın yetişkinlikte neye yol açtığını biraz ayrıntılı girmeden önce şuna değinmeye çalışacağım. Evet, çocukken tepkiseldi. Çocukken bize kök söktürdü. Çocukken çok inatçıydı. Bak işte büyüyünce, aklı başına gelince, işte 25 yaşına gelince, 30 yaşına gelince, evlenip barklanınca, yani bak o tepkisel yanı kalmadı, öfkeli yanı, evet yani sadece kendini kızdırdıkları zaman, sinirlendirdikleri zaman öfkeli. Ya daha böyle duruldu zannedilen kısımda aslında küçük bir ayrıntı kaçırılıyor. Çocuğun tepkisel yanı, çocuğun dirençli yanı, çocuğun bir ebeveynin kendisini engellemeye çalışırken ki ortaya koyduğu o hırçın tarafı yetişkinlikte görülmüyor. Evet, doğru. Çocukluktaki görülen o dirençli kısım yetişkinlikte artık ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü çocuğun o engellendiği zaman, zarara uğradığı zaman, incitildiği zaman, aslında kendiliğin gelişimine engel olunduğu zaman çocuk bir varoluş çırpınışı içerisinde aslında. Tepki gösterdiğinde, yüzünü astığında, evin içerisinde huzursuzluk çıkarttığında, kendini yere attığında bir engelleme, bir kızma ya da işte bir tersleme, bir azarlama sırasında çocukta gördüğümüz o yükselme ve kabarma halleri aslında varoluş çırpınışları. Çocuk kendilik sürecini devam ettirmeye çalışır ve fakat önüne bir engelle karşılaşırsa, çalışırken önünde bir engelle karşılaşırken bu engeli aşmak için bir çırpınışın içerisine girer. Bu çırpınış genellikle ebeveynler tarafından işte ne kadar inatçı, ne kadar şımarık, ne kadar şu diye aslında gözlemlenir. Halbuki o bir inatçılık, bir işte şımarıklık çok defa eğer engelleme durumuyla karşılaştıysa çocuk çok defa bu bir inatçılık hali değil, var olma çabası. Bu bir var olma çabası.
Bu bir var olma çabasının yetişkinlikte artık bitmesiyle alakalı bir şeyi biz yetişkinlikte bak duruldu diye söylüyoruz. Şimdi 30 yaşına geldi, bak akıllı uslu oldu, ne kadar olgun oldu, ne kadar işte beyefendi oldu, ne kadar şu oldu diye söylediğimiz birey çok defa eğer içerisinde bazı duygu durumlarını da gözlemliyorsak ki Ebru Hanım'ın mesajının içerisinde o var, aslında varoluş çırpınışlarını durdurmuş bir birey görüyoruz. Önceden cıvıl cıvıl olmak, koşmak, kendi doğasını yaşamak üzere bir koşturmacanın içerisinde olmaya çalışan çocuk ve engellendikçe içe kapanan, belki kendi içine kapanan ve üstüne gittikçe tepki gösteren veya tepkiselliğiyle bizi bıktıran çocuğu yetişkinlikte artık görmüyoruz öyle. Evet, hani baktığımız zaman bak duruldu. Durulmadı, vazgeçti. Direnci kırıldı. Ne için vazgeçti? Kendi olmaktan vazgeçti. Yani yapamayacağını, yorulduğunu, tükendiğini ve bir anlık bıraktığını fark etti. Fark ediyoruz. Ve şimdi yetişkinliğe evrildi bu dönemde. Evet, bak hiç öyle değil, hiç şöyle değil diye söylediğimiz, gösterdiğimiz birey varoluş çırpınışını durdurmuş, tükenmiş, varoluşuyla ilgili tükenmiş ve zaman zaman huzursuzluk atakları yaşayan ve zaman zaman çocuğuna istemediği tavırlar sergileyen, eşine istemediği tavırlar sergileyen bir bireye dönüşmüş bir vaziyet. İsterseniz Ebru Hanım'ın mesajıyla, onun gözlemiyle, kendi üzerinde gözlemiyle birazcık daha o duygusal zarara uğramış, ya büyüyünce geçiyor kısmının neye dönüştüğünü bir de Ebru Hanım'ın mesajıyla birlikte görmeye çalışalım. Şöyle yazmış Ebru Hanım. Merhaba Adem Hocam. Pedagoji okulunu izledikçe farkındalığım çok gelişti. Yaşama daha farklı bir gözle bakıyorum artık. Allah razı olsun. Çocuklarda zarara uğramışlığı ve duygusal gelişmemişliği de çok iyi anladığımı düşünüyorum. Size bir soru soracağım. Bizim çevremizdeki insanlar genellikle çocukken biraz deli doluydu ama büyüdükçe akıllanıyor. Az önce benim söylediğim gibi. Çocukken biraz deli doluydu ama, dolu olunuyor ama büyüyünce akıllanıyor. Önceki hali kalmıyor diye söylüyorlar. Ben de öyleymişim. Çocukken çok inatçıymışım. Anneme çok çektirmişim.
Annemin anneannesi büyüyünce durulur, bugünler geçer diye annemi hep teselli edermiş. Şimdilerde de rahmetli oldu büyük anne. Annem de hep bana anlatır. Önceden böyleydin ama şimdi bak duruldun. Sessiz sakin birine dönüştün. Kitap okuyarak çocuk büyütülmez diye çok telkinde bulunuyor, moralimi bozuyor. Bense kendi içimde çocuklarıma karşı tahammülsüz olduğumu biliyorum. Aslında durulmadım. Hassaslaştım gibi geliyor. Eşime karşı gün geçtikçe tahammülsüzleşiyorum. Bütün bunları yaparken de tekrar dönüp dönüp kendime kızıyor ve pişman oluyorum. Şu an ben çocukken hassaslaştığımı, bu hassaslığımla duygularımı yönetemediğimi, sanki her şey üstüme üstüme geldiğini hissediyorum. Bu doğru mu yoksa annemlerin dediği gibi ben duruldum mu? İkisinin arasındaki farkı kestiremiyorum. Hiç de durulmadığımı içimde fark ediyorum diye parantez içerisinde yazmış. İşte tam da bu nokta. Duruldu zannettiğimiz kişinin aslında durulan yeri varoluş çırpınışları. Kendi gibi olmak için çaba sarf edip duvara toslamaları, bir bağırtı karşısında sinmeleri, onlar aslında duruldu, vazgeçildi. Peki kendi içerisinde o gelişim devam etti mi? Kendi içerisinde duygularla birlikte, o duygularla birlikte beden de büyüdü mü? Evet, büyüdü. Ancak neyle beraber büyüdü? Hassaslaştı. İşte en kritik ayrıntı, pedagojinin en kritik ayrıntısı aslında burası. Hani çok süslü kelimelere, çok pedagojik kelimelere, çok bilmem ne kelimelere, çok psikolojik analizler yapmaya gerek yok. Tek kelimeyle eğer özetleyecek olursak, çocukluk yıllarında bağırdım, kızdım, aşağıladım, o korktuğu sırada üstüne gittim. Karşımda ağlarken sus diye bağırdım, yeter diye bağırdım, onu durdurdum. Onun çırpınışları, onun ağlamaları karşısında onu susturdum. Kendi yukarıya çıkma enerjimle birlikte onu karşımda sakin hale getirdim zannedilen şey şu aslında. Hassaslaştı. Duygularım hassaslaştı. Şu anda dışarıdan bakıldığı zaman her şey normal gibi görünüyor. Ancak yetişkinliğe eriştiğim bu noktada bu hassaslık bana şu kayıpları yaşatıyor. Hassaslaşmış bir bünye, hassaslaşmış bir duygu durumu karşısında örneğin kaygılandığım bir sırayı Yönetemiyorum. Ya da istediğim, yapmak istediğim bir şey olduğu, heves ettiğim bir şey oldu ve bunu gerçekleştiremediğim zaman hassaslaşmış olan yanım beni çok mutsuz ediyor. Yaşama sevincimi tüketiyor. Hassaslaşmış olan bünyem, hassaslaşmış olan duygularım çocukların birbirleriyle çatıştığı sırada zihnimde sanki böyle şimşekler çakıyor. Saçım başım birbirinin içerisine girecek ve sanki onlara saldıracakmış gibi hissediyorum kendimi. Neden? Hassaslaştım. Ne oldu da hassaslaştım? İşte o çocukluk sırasındaki ebeveyn ilişkisi, yetişkinle olan ilişki sırasında durdurulduğum, var olmak için çaba sarf edildiğim sırada habire, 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 habire engellendiğim, kendi içime kapandığım ya da kendi içime kapandığım sırada duygularımı dinlediğim, sessizleştiğim, etrafı gözlemlediğim sırada aslında hassaslaştım. Sadece şiddet yoluyla, baskı yoluyla değil hassaslaşmak. Aynı zamanda duygusal ilişkiler kurulmadığı için de hassaslaştım. İhmal edildim çocukken. Bir pozitif duygulanım içerisinde olan anneyle birlikte eş duyum yaşayarak duygularımı geliştirmedim. Bir pozitif duygulanım içerisinde olan babayla beraber duygulanım içerisinde kendi duygularımı geliştirmedim. İhmale uğramış olan bir çocuk olarak hassaslaştım. Anneye doyumsamamış olarak hassaslaştım. Babaya doyumsamamış olarak hassaslaştım. Çevremdeki ilişkilerin incitici taraflarını görmezden gelirken hassaslaştım. Peki bu hassaslaşma neye sebep oluyor? İşte şimdi şunu söylüyor. Şimdilerde rahmetli oldu büyük anne. Annem de hep anlatır. Önceden böyleydin, yani çırpınıyordun sürekli ama şimdi duruldun. Sessiz sakin birine dönüştün. Diyor ve şöyle. Bense kendi içimde çocuklarıma karşı tahammülsüzleştim. Hassaslaştım, daraldım. Duygularımı yönetemeyecek bir vaziyete geldim. Devam ediyor Ebru Hanım mesajına. Bazen oluyor ki sabah kalkıyorum, içimde bir huzursuzluk. Hiçbir şeyden tat alamamak, bıkkınlık, sanki hiç kimseyi istemiyorum, herkesten kaçmak istiyorum. 1-2 saat sonra bu durum geçse de zaman zaman hayattan bıktığım anlar oluyor. Bunları nasıl anlamalıyım diye sorduğu şey. Hani durulmuştu? Hani geçiyordu büyüyünce?
Hani büyüyünce olgunlaşıyor, hani büyüyünce duruluyordu insan. Hayır. Evet, çocuk gibi ve deli dolu hareketler yapmıyor ama o içinde eksik kalan taraflar bugün yaşama sevincinin azalmasına, bugün hassaslaşmasına, bugün tahammülsüzleşmesine sebep oldu. O yüzden şu yaklaşım oldukça yanlış. Şu bakış açısı oldukça yanlış. Ya çocuk değil mi? Büyüyor işte. Ne bileyim biz de işte öyle gördük, öyle tanıdık, öyle bildik, ondan dolayı böyle. Ya da büyüyünce akıllanır, büyüyünce durulur. Kim büyümemiş ki? De herkes düşe kalka büyüyor. Hayır hayır, hiç kendi kendimizi avutmaya gerek yok. Hiç kendi kendimizi avutmaya gerek yok. Çocuklukta taşıdığımız ruhsal yapımız yetişkinlikte de bizim peşimizi bırakmıyor. İncitilmiş yanlarımız belki olaylar bazında anneme incindim, babama incindim, şuna incindim, buna incindim diye birey birey ve olay bazında hatırlamıyoruz. Ancak yaralanmış bir kalbim var. Çizilmiş, acı duyan, içinde sanki zarara uğramış, dikenleri batan bir kalbim var. Şu anda nefes aldıkça batıyor olan taraf dün oluşmadı ki. Önceki akşam rüyada gördüm de rüyamdan sonra böyle gergin birisine dönüşmedim ki, böyle tahammülsüz birisine dönüşmedim ki. Ya işte çocukluktan beri uğratıldığım zararlar, uğradığım zararların hassaslaşmış olmasının karşılığını şu anda yaşıyorum. Hassaslığımın karşılığını yaşıyorum. Ve bu hassaslık bazen oluyor ki sabah kalktığımda yaşama sevincimin eksik olduğunu hissediyorum. Bir bıkkınlık içerisinde kalıyorum. Üzerime sanki bir zehir dökülmüş gibi ağzımın, damağımın tadının. Neden? Hassaslığımdan dolayı. Hassaslığımdan dolayı. Neden? Duygusal zarara uğramışlığın bir karşılığı. Sonra Ebru Hanım şöyle devam ediyor. Bir de ben gün geçtikçe anneme dönüşüyorum. Annemde de aynı tepkisellikler var. İnanın bazen oluyor ki çocuklara bağıran ben miyim, annem mi bana? Şöyle, inanın bazen oluyor ki çocuklara bağıran ben miyim? Annemin bana çocukken bağırdığı zamanlar dejavu yaşar gibiyim. İnanın bazen öyle oluyor ki çocuklara bağıran, hey diye bağıran ben miyim? Yoksa annemin bana çocukken bağırdığı zamanlardaki gibi sanki dejavu yaşar gibiyim. Sanki aynı durum bugün tekrar ediliyor gibi. Bu durumda bağımlılık diye söylediğiniz kısma giriyor galiba. Farkındalık kendimi düzeltmeye yetmiyor. Siz kitabınızda şöyle yazmışsınız.
Zihin ancak zarara uğramamış duyguları yönetebilir diye söylemiştiniz. Bendeki durumda bunun aynısı. Evet, Bırak ve Rahatla kitabının içerisindeki bir satırda öyle geçiyor. Zihin ancak zarara uğramamış duyguları yönetebilir. Zarara uğramış duyguların eğer bir problemle karşılaştığı sırada kabardığı, bireyden önce refleks gösterdiği, bireyden önce tepki gösterdiği durumları zihin yönetemez. Trafiğe çıktı adam, trafikte keyiflice giderken yan taraftaki birisi önüne geçmeye çalıştı. Birdenbire organizma aktifleşti ve kornaya basmaya başladı. Şu anda akıl bu duyguyu yönetemiyor. Neden? Zarara uğramış duygu, eğer geçmişte zarara uğramış bir duygu aktifleştiğinde bir dürtüyle karşılaştığı sırada aklı maklı dinlemez. Duygu o zaman akla baskın gelir. İşte çocuğuna bir normal bir durum karşısında çocuğu bir şey söylüyor, birdenbire tepki gösteriyor ve bağırıyor. 2 dakika sonra kendisine geliyor, ben ne yaptım diye söylüyor. Yani aslında sen bir şey yapmadın. Organizma birdenbire aktifleşti ve seni tanınmaz hale getirdi. Kendini savunmak zorunda kaldı. Neden? Hassasiyetinden dolayı. Çocukluk yıllarında yaşadığımız zarara uğramışlıklar, yetersizlikler, ihmaller, duygusal gelişmemişlikler bizim hassasiyetimizi oluşturdu. Şu anda hassas bünyeme denk gelen bir şey karşısında ben tepkiselleşiyorum. Yetişkinlikteki gözlemleyeceğimiz en önemli davranış tepkisellik ve reddediciliktir. Duyguları yönetememe kısmının. Bir olay karşısında tepkisel davranma. Ben ne yaptım ki diye söyleme. Hemen kendini suçlandığını hissetme. Hemen birdenbire karşılık vermeye çalışma. Eşim eve girdi, işte ayakkabılarını daha oraya çıkartmadan ben kaç kere diyeceğim. Ne oluyor sana ya? Bir şeyler oluyor sana ama ne oluyor? Hassaslaşmış bir bünyeyle şu anda ben yaşamaya devam ediyorum. Nefes aldıkça kalbime batar gibi olan, nefes aldıkça ya da kendimi 2 gün iyi hissedip 3. gün tekrar düştükçe, daha önceki programlarda çekirge sendromu diye tarif etmiştik aslında. Hani kendimi iyi hissedip böyle kuş gibi uçtuktan bir süre sonra güm diye düşme hali. 2 gün iyi hissedip sonra birdenbire kendimi yerde bulma. Pozitif duygulanımda süreklilik eksikliği diye tarif etmiştik. Pozitif duygulanımda süreklilik eksikliği diye tarif etmiştim. Bir danışanım enteresan bir cümleyle aslında zihnimi farklı bir açılımın içerisine sokmuştu. Şöyle söylemişti. Dedi ki, hocam huzur hali beni bir süre sonra huzursuz ediyor. Neden? Organizma o zarara uğramış olduğu haliyle uzun süre huzur halini üzerinde taşıyamıyor, çatlayacak gibi oluyor.
3 gün, 4 gün, 5 gün huzurluyum, 10 gün huzurluyum, bir ay huzurluyum ama şu anda kendimi kötü hissediyorum. Nereye kadar devam edecek bu huzur hali? Hani bu çatlar insan diye zannettiğimiz şey işte zarara uğramışlığın bir karşılığı olan duygu. Çocukluk yıllarında yaşadığımız şeyler, çocukluk yıllarında yaşadığımız olaylar unutulmuyor. Zihin unutuyor ama beden unutmuyor. Bütün bunlar bir his olarak birikiyor. Biriken bu hisler yetişkinlik yıllarında bize hassasiyetler olarak çıkıyor. Hassasiyetler bizim duygularımızı yönetmekte zorluk çekiyor, bırakıyor, tepkiselliğimize yol açıyor. Tüm bunların her birisi de geçtiğimiz programda da izah etmiştim. Yani yaşamın içerisinde bugün keyifli olduğumuzu zannediyoruz. 15 yaşında, 25 yaşında gülüyoruz, oynuyoruz, zıplıyoruz, hopluyoruz falan. Ancak ne zaman ki bir duygusal yakın ilişki içerisinde, yani mesela bir çocuğum olduğu sırada işte zarara uğramış yanım ancak o zaman ortaya çıkıyor. Tepkiselliğim ancak o zaman ortaya çıkıyor. Yani bağlanmalar sırasında çıkıyor. Bir Twitter mesajımın içerisinde kişiliğin gerçek hali bağlanmalar sırasında ortaya çıkar diye söylemeye çalıştığım şey aslında bu. Yapılanmış bir kişiliğim var. İncitilmiş yanlarımla hassasiyet olmuş olan bir tarafım var. Ne zaman ortaya çıkar bu? Ancak işte duygusal yakın ilişkiler sırasında ortaya çıkar. O yüzden şu cümleyi kurmamanızı, kurulduğu zaman bunu doğru anlamlandırmaya ihtiyacımız var. Çocuktur, geçer. Geçmiyor anne işte yani. Unuttum, helalleştim, şunu yaptım ama içimde hassaslaşmış bir yan kaldı. Ya büyüyünce işte aklı başına gelir. Öyle, doğru. Bak şimdi evin içerisinden dışarıya çıkmaz vaziyetteyim. Hiçbir şey yapmaz vaziyetteyim. Hani öyle deli gibi bağırmıyorum, çırpınmıyorum, elimdeki eşyaları sağa sola atmıyorum. Çok doğru söylüyorsun. Bak duruldum. Ama hassasiyetlerim durulmadı. Hassasiyetlerim başladı. Tepkiselliğim başladı. Büyüyünce geçer, akıllanır, uslanır, şöyle olur, böyle olur. Doğru, fiziksel olarak hareketlilik duruyor ama duygusal zarara uğramışlığımız kendini hassaslığıyla beraber bizi yaşamın içerisinde tutmaya devam ediyor. Efendim, bugün Pedagoji Okulu'nda Ebru Hanım'ın mesajıyla birlikte çok özür dilerim. Azıcık cümleyi uzatmaya çalışacağım. Azıcık uzatmaya çalışacağım. Çünkü Ebru Hanım'ın son cümlesi de önemli. Oldukça önemli çünkü. Daha önceki programlarda da söylemeye çalışmıştım. Hani Ebru Hanım diyor ki, inanın bazen oluyor ki çocuklara bağıran ben miyim? Annemin bana bağırdığı hal mi yaşıyorum şu anda? Dejavu geçirir gibi oluyorum diye söylenen şey.
Birey zarara uğrarken aynı zamanda zarara uğratan kişinin hislerini de edinir. Eğer bir his edinimi gerçekleştiyse bu hisler bireyin duygularını oluşturur, o da kişiliğini oluşturur. Sanki mutasyona uğramış gibi bir kişilik başka bir kişiliğin üzerinde yaşamaya başlar. Ben aslında şu anda zarara uğrarken hissettiğim hislerin bende yol açtığı kişiliği yaşıyorum şu anda. Ve Ebru Hanım şöyle yazmış: farkındalık kendimi düzeltmeye yetmiyor. Evet, farkındalık, fark ettim denilince birdenbire uyanamıyor insan. Ve bu duyguları üzerimden atıp da kendilik duygularım hemen birdenbire gelmiyor. Bu bir belki duygusal derinleşmeyle, duyguların farkındalığını kazanarak, duygusal iyi oluş süreçleri takip edilerek yapılması gerekli olan bir bireyin kendisini güçlendirmesi, bireyin kendi kişiliğini, bireyin kendi karakterini yeniden yapılandırması. Yani bireyin kendi gibi olması sürecini işletmesi lazım. Bu öyle hani şöyle bir şey değil. Aa, ben fark ettim artık düzelirim. Yo yo, keşke öyle olmuş olsaydı. Keşke öyle olmuş olsaydı. Çünkü insanlar fark ettikçe kendilerini toparlayabilirlerdi. Birçok kişinin de çırpınışı o. Fark ediyorum ama onaramıyorum. Onarabilmek için işte duygusal farkındalık içerisine girmek ve o duyguları tek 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 içimde hissede hissede şu hissi hissediyorum ve bu his bana ait değil. Bu histen kurtulmam için şöyle yapmam lazım diyerek bir içe doğru derinleşme ve içte gerçekleştirilen bir eylemler dizini içerisine girmeyi gerektirir. Yoksa zil çaldı, lambalar yandı ve ben aydınlandım, nirvana'ya çıktım. Keşke öyle olmuş olsaydı. Keşke öyle olmuş olsaydı. Ama duyguları fark ederek, onararak aslında birey kendisini ancak kendisi haline dönüştürebilir. Bu olabiliyor mu? Bu hassasiyetimden kurtulabilir miyim? Sabahları kalktığımda yaşama sevinciyle bambaşka bir kalple uyanabilir miyim? Gün içerisinde şıkır şıkır olabilir miyim? Hassasiyetlerim giderilmiş olarak çocuğumun anne sesine ne var diye karşılık vermek yerine canım diye karşılık verebilir miyim? Evet. Korkmayın. Korkmayın. Zarara uğramışlık için hiçbir zaman geç değildir. Yeniden yeniden birey kendisini onarabilir, toparlayabilir. Yeter ki o duygusal farkındalık ve o duyguların onarılması için titiz bir çalışmayı gerektirsin. Efendim, bu akşamlık da bu kadar. Haftaya Pedagoji Okulu'nda yepyeni bir konuyla çocukla birlikte olmaya devam edeceğiz. Haftaya saat 22'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.